Büyükşehir Belediyesi Ali Çetinkaya Caddesi'ni Doğu Garajı projesi kapsamında yeniden düzenliyor. Değişim için ilk adım meydan kavşağındaki düzenleme ve peyzaj çalışmalarıyla atıldı.
Dünyanın ilk müze konseptli caddesi Ali Çetinkaya olacak. Doğu Garajı'ndan çıkartılan tarihi eserler bu alanda sergilenecek. Bunun yanı sıra Şarampol Caddesi'ndeki gibi binaların dış kısmında yapılan kaplamalar bu bölgedeki binaların dış kısmına da yapılacak.
Proje kapsamında seksen dokuz binanın cepheleri yenilenecek. Binaların caddeye bakan kısımlarına kaplama yapılarak klima üniteleri saklanacak. Diğer cephelere sıva tadilatı ve boya uygulanacak. üç bin beş yüz metrekare yeşil alanın yer alacağı projede iki adet süs havuzu inşa edilecek. Engelliler için takip taşları döşenecek, iş yerlerine malzeme ulaşımını sağlamak amacıyla servis yolu yapılacak. Bölgeye araç giriş çıkışı günün belli saatlerinde olacak.